Bahçemizden siyah incirler bakın böyle. Görüyorsunuz çekirdekleri aynı biraz sperm uçlarına benziyor. Bunlar benim öğrendiğim kadarıyla mesela çocuğu olmayanlar vesaire için bunun sperm, yani spermlerin bozuk olanları tamir ediyor ve sonrasında iyileştiriyor yani. Öyle bir şey duymuştum. Dolayısıyla da bu da bahçemizin bakın gördüğünüz gibi siyah incirlerimiz böyle. Görüntüsü güzel ve biz de bunun şu anda reçelini yapıyoruz. Şu anda kaynıyor. Maşallah bol bol yapıyoruz. Yiyenlere afiyet olsun. Görüyorsunuz odun ateşinde. Tamamen doğal. Sadece şeker biraz ekledik. O kadar. Yani anlattığım gibi incirin çekirdeği ölü hücreleri, ölü yani spermleri iyileştiriyor. Dolayısıyla da çocuğu olmayanların çocuk olmasına vesile oluyor. Tabii ki yani öyle şey olduğunda. Yine de tabii takdir Allah-u Teala'nındır. Allah-u Teala çocuğu olmayanlara hayırlı evlat nasip etsin. Fakat bu incir hem de kalp sağlığına iyi geldiğini öğrenmiştim. Bir de Allah-u Teala ya biraz dini katar gibi oluyor ama işimize o anlamda değil, sadece bilgi amaçlı anlatıyorum. Allah-u Teala incire ve zeytine yemin etmiştir. Allah-u Teala bir şey yemin etmişse onda bir hayır vardır. Biz onu göremeyiz. Belki daha farklı şifalar da vardır, bilmiyoruz. Ama çok faydalı olduğunu ben kalp sağlığına ve hem de işte dediğim gibi spermlerin tamiratı için faydalı olduğunu ben biliyorum. Allah-u Teala bereketli satışlar da nasip etsin. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Şu anda kaynıyor. Az daha kaynadıktan sonra alacağız. Ve biz bunları böyle 600 cc, 660 cc'lik kavanozlarda böyle şey yapacağız. Üreteceğiz yani. Üretime sunulmuştur.